بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وإلى روح حضرة سلطان مظفر الدين أربيلي هديتنا الفاتحة.
Tabii biz bugün arkadaşlarla beraber birlikte Erbil'de bulunan Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün mezarlığını ziyaret ettik. Bugün Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün doğum yıl dönümüdür. Biz her yıl Nisan ayında mezarlığı ziyaret edip Fatiha ruhuna okuyup bu da bu ziyaret manevi bir ziyaret, manevi bir ziyarettir. Herkese malum Sultan Muzaffereddin Gökbörü Selçuklular döneminde Musul ve Erbil Atabek döneminde hükümdarlığını bu bölgede sürdürmüştür. Özellikle Erbil'de, Musul'da o dönemde işte onun döneminde özellikle de bu dini merasimlere önem verilmiştir. Bilimsel eğitim konulara da önem vermiştir. Onun döneminde birçok camiler yapılmıştı Erbil'de. Erbil merkezinde, Erbil kalasında. O yüzden bu sultanın mezarlığını ziyaret etmek gerçekten önem taşımaktadır. Biz buradan Erbil ahalisine seslenip, özellikle de Türkmenlere seslenip bu her zaman, her dönemde, her münasebette Sultan Muzaffereddin Büyük Gökbörü'nün mezarlığını ziyaret edilmesi bizim için, Türkmenler için ayrıcalığı var. Özellikle de bir Türk sultanıdır, bir Türkmen sultanıdır. Selçuklular döneminde Erbil'de hükümdarlığını sürdürmüş bir sultandır. Önem taşımaktadır. Bizim için manevidir. Ayrıca da Sultan Muzaffereddin Gökbörü bir birlikte yaşamak sembolüdür. Erbil'de bulunan mezarlığı da, bu da Erbiller için büyüklüktür. Erbiller için bir önem, bir manevi bir önem taşımaktadır. O yüzden biz geçen dönemde de bu münasebette Erbil'de mevlüt okumuştuk. O yüzden bu dini merasimlere bütün Erbil ahalisinden, Erbil yetkililerden biz seslenip önem versinler. Bu mezarlığı sık sık ziyaret edilmesi gerekir. Biz bu hafta içerisinde 3 defa bu mezarlığı ziyaret ettik. İşte gelen heyetlerle beraber bu mezarlığı ziyaret. Bu mezarlık bizim için mühimdir. O yüzden bu Erbil için de mühimdir. Erbil'i bir dönemde Erbil'i bölgeyi güzel bir şekilde temsil etmiştir. Onun döneminde de Peygamber Efendimizin doğum gününü Mevlüt okunmuştur. İlk önce de Erbil'de okunmuştur. Bu da önem taşımaktadır. O yüzden biz bu münasebetle bunu direkt son olarak da bütün Erbil'de olan halk veya bölgede yaşayan bütün insanlar gerçekten birlikte yaşamak anlayışı çok önemlidir. Birbirimize destek vermek çok önemlidir. O yüzden bu süreçte zor bir süreçtir. Belki önümüzdeki süreçte bir seçim vardır. Bu seçim yapılması için bütün siyasi tarafların katılması şarttır. Biz bunu demek isteriz. Son olarak da buraya gelenler arkadaşlara da şükranlarımızı bildiririz. Çok sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli din adamları, sevgili değerli Türkmen yazarlar, beyefendiler, hanımefendiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün Türk dünyasının veya İslam aleminin önde gelen bir sultanı, Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün doğum günün yıl dönümüdür. Biz bu münasebetle her yıl bir kutlama marasimi yapılmıştı. Geçen yıllarda da mevlüt yapılmıştı Erbil'de. Erbil Kalası üzerine de. Ayrıca da biz bu kutsal gününde, mübarek gününde de işte bugün sabah da değerli bizim din adamlarıyla, Molla Hatiplerle beraber Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün Erbil'deki mezarlığını ziyaret ettik. Bizim amacımız bu yadlamakta veya bu yıl dönümünde bu sultanın veya bu büyük insanın gerçekten o dönemde Selçuklar döneminde, Atabekler döneminde, Erbil'de, işte Musul'da o dönemde hükümdarlığını sürdürmüştür. Onun döneminde adaletli bir yöntem varıdır. Adaletli bir idare varıdır. Onun döneminde meşhur olan veya onun döneminde ihya olan Peygamber Efendimizin doğum günü sallallahu aleyhi ve sellem doğum günü münasebetiyle Mevlüt Nebevi okunmuştur. Onun döneminde bu Mevlüt okunması yapıldı. Bugüne kadar hem Erbil'de hem Çaruş'ta diğer mantıkalarda devam edilir. Onun döneminde bu din, elme, dine, sakafata önem verildi. Biz Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün bir ramızdır, bir birlikte yaşamak ramzıdır. Erbil için mühimdir. Erbil içerisinde Türkmenler için de mühimdir. O yüzden biz bunu da bugün dedik, tekrar bunu demek isteriz. Erbil ahalisi, Türkmenler başta olmak üzere Kürt kardeşlerimizle Erbil'de yaşayan mutlaka Sultan Muzaffereddin'in Gökbörü'nün mezarlığını ziyaret etmesi mühimdir. Yani öyle bir yanda bırakıp unutulmuş gibi olmaz. O daha fazla önem vermek bu şahsiyete.
Biz her yıl bu işte bu doğum günü kutlamaları veya bu etkinlikleri yapırıq ve bizim üzerimize düşen Türkmenler de olarak Erbil'de de din adamları özellikle de bunun varlığına daha fazla önem vermek. Burada olan beyefendiler, değerli bizim yazarlar da yazdıkları kitaplar, Sultan Muzaffereddin Gökbörü hakkında yazılar var, dokümentler var, belgeler var, kitaplar var. Bu da güzel bir, iyi bir tarihi bir meseledir. Önem verilmesi anlamına gelir. O yüzden biz bundan sonraki de ne yapmamız lazım bu büyük bir insan için? O önemlidir. Şu anda Erbil'de olan bir mezarlığı var. O mezarlığı için biz Markatis'in daha evvel biz bildiğimiz kadarıyla her çarşamba günü bizim burada olan hanımefendiler, Türkmen arvatları, kadınlar giderdi, orada mevlüt yapardı, dua ederdi. O yüzden bunu ihya etmemiz lazım. Biz düşündük mesela ayda bir olursa veya 15 günde bir olsa orada bir Türkmen hatibi oraya gidip işte Kur'an okuyup dua edip ayrıca da onun yanında da insanlarımız da ara sıra oraya ziyaret edip normal vatandaşlardan başlayıp siyasi partilerde veya siyasi taraflar da onu destek vermek lazım bu şeye. Bizim için önemli bir varlıktır. Erbil için bir önemli varlıktır. Sultan Muzaffereddin Gökbörü her zaman barış sembolüymüş, birlikte yaşamak sembolüymüş, kardeşlik sembolüymüş. O yüzden biz onların torunları olarak bu beyefendiyle, bu zatla biz iftihar ederiz. Bugün de sizlerle beraber bunun bir araya gelme, bu merasim yapmak bize de önem verilir, size de önem verilir. Bu önem taşımaktadır. Bundan sonra da bu faaliyetlerimiz, bu etkinliklerimiz de devam eder. Ayrıca da bunun yanında da değerli bizim Doktor Hüsamettin, bizim beyefendi değerli bir şahsiyettir. Yani bu Türkmen tarihini Erbil'de olsun, Irak'ta olsun her zaman önem verir. Özellikle Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün önem vermiş. O yüzden biz bugün de o kitap, daha önce çıkarttığı bir kitap var Sultan Muzaffereddin Gökbörü'yle ilgili. Onun için de bu münasebete bir imza tevki marasimi de yaptık. Hoş gelip safalar getirmiş. Ben son olarak da tekrardan sizlere başarılar dileriz. Değerli hatiplerimize, mollalarımıza, din adamlarımıza, yazarlarımıza, şairlerimize, bizim bazılarımıza, beyefendilerimize hepinize başarılar dileriz. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli konaklar, değerli bakanımız, değerli hocalarımız, molla efendilerimiz, çok hoş gelipsiz. Tamam, ben bugün çok mutluyum bu münasebetle, bu tören düzenlenmiş. Ve çok teşekkür ederim bakanımıza, Üstaz Aydın'a bu yadlama, hatırlama bizi hatırlattı ve bugün burada toplandık. Taban Sultan Muzaffereddin gerçekten bir önemli lider, bir önemli hakim, Erbil'in hakimi. Çok yani lakaplar almış. Yani kaynaklarda çok bunlardan Sultan, Melik el Adil, Eba Said ama başkaları da var ama en önemlisi Gökbörü lakabı almış. Bu da anlamı gelir yani mavi kurt. Bu da yiğitliğinden yani şücaasından böyle bu lakap verilip ona. Tamam, Sultanımız 549'da Musul'da doğmuş. Ve orada yani babası evinde yetişmiş. Sonra babası Erbil'e gelmiş ve 563'te babası vefatından sonra Erbil'in hükmü almış ama görünüyor bir yani anlaşmazlık olmuş şeyden, yani Mücahidin Kaymaz ona vasiye olarak Erbil'den çıkarmış. Sonra en önemli bu yani bir önemli bilgi, Erbil'den sonra Harran'a gitmiş. Yani Zengiler vasıtasıyla Harran'a hakim olmuş. Harran şimdiki eder Urfa şehri. Yani yaklaşık 17 yıl orada hükmetmiş. Yani bu çok güzel bir hatırlama olur. Sonra 586'da Erbil'e dönmüş. Erbil hakim olmuş. Yaklaşık 586 630'a kadar hükmetmiş. Yani yaklaşık 44 yıl Erbil hükmetmiş. Yani eğer celse bahsetse bu şahsiyeti yani hiç duymarıq, yani hiç bitmarıq. Yani Erbil'de çok güzel şeyler yapmış. Medreseler yapmış, camiler yapmış, hanakalar yapmış. Yani halkına çok önem vermiş. Malakit, yani onları uşaqlar ki anne babaları yokmuş. Yani hastahane açmış. Yani başka en önemlisi eğer hatırlasak Mevlid Nebevi'ydi. Yani Mevlid Nebevi çok güzel bir münasebedir. Yani Erbil şehri bu Mevlid'den çok şöhret almış her yerde. Çünkü her yerden alimler o günde her yerden alimler gelmiş, burada da toplanmışlar ve yani halakalar yapmışlar. O halakalar ilmi halakalar diyorlar. Ve bu görüşten yani eğer gelse Mısır'dan, Endelüs'ten, Bağdat, Şam, yani doğudan, batıdan alimler gelmiş Erbil'e. Yani başka şey bu şahsiyete yakışır. Çok bir büyük lidermiş. Yani yiğitliğinden, askeri bakımından çok büyük bir lidermiş. Eğer gelse bahsetsek yani Haçlılara karşı Sultan Salahaddin Eyyubi'den çok münasebeler görmüş, vuruşlar yani savaşlar görmüş. En önemlisi Hattin Savaşı'dır. 583 Hicri'de ve onun rolüyle bu savaş kazanmış. Onun rolüyle kapılar açmış, Kudüs'ü azat etmişler. Bu da bir anlamı gelir yani yiğitliğinden. Başkası Erbil'e Moğollar gelmişler. Sultan Muzaffer'in çok rolü varmış. Onlara karşı durmuş ve Erbil'i kurmuş. Ben Çok konuşuram, yani ne kadar konuşsak Sultan Muzaffer'in üzerine yani bitmərik. Ama bir şair var diyor, ben Sultan Muzaffer, Erbil'in sultanıyım, ilahin kuluyum, milletimin hizmetkarıyım. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evvelen özünün adı, bak adı nedir? Muzaffereddin Gökbörü. Lakabdacı Gökbörü. Gökbörü adıdır. Bir delil bir gır kardeşi var, Akboru'dur. Akboru. İden bu adıdır. Gökbörü adıdır. Babasının adı Küçük Ali'dir. Bazı alemde deyir Ali, Ali Küçük. Ne bir delil, bak delili nedir ki Küçük Ali'ni takdim ederler. İden lakabaka Türkçüdür. Daimen Türk vasfı takdim eder adı üstüne. Ha, der Deli Ali. Ha, Beyuc Zabbar. Nefakası Kerim. Sifakanı takdim eder şeysine. Burada da sifanı takdim edipler. Diyor Küçük Ali. Demir Ali Küçük. Ma'a dalik Ali Küçük de tamamdır. İbn Bektekin. Hara xaxıdılar bunlar. Nasıl deyirlər basına Küçük Ali? Acaba zayıf imiş? Yok. Akbar kuvvetli bir adam imiş. Bir delil Atabikler bana ihtimal ettiler. Ki İmadeddin Zengi gelir Erbil'e 522 Hicri'de bunu eder buranın şeyi, reisi, sahibi. Yani Küçük Ali'ni eder sahibi buranın. Bes nadi ma'a dalik bırakmaz basın. Çünkü o kadar habirdi, o kadar şey. Bu baba. Bakın ne kıymet var babanın. Soram Muzaffereddin kimdi de. Bir gayr ben bilim Muzaffereddin kimdi? Muzaffereddin bunun oğludur. Küçük Ali'nin oğludur. Küçük Ali de memlüktü. Arabi diyorlar bilasına memlük. Memlük Aksan Kırın memlüküdür. Getirir basın oğlu da olur İmadeddin Zengi. Bilasını eder riayet etsin İmadeddin Zengi'ni bunu getirir yanına koyar. Bu Muzaffereddin'in babası. Muzaffereddin özü çok meşhur olup, çok ma'ruf olup. Bazı nukat var, debi ben bunu bilim. Nukatakalar nedir? Arvadı kimdi? Ha? Kardeşi kimdi? Bunlar çok mühim bir şeydi. Arvadı kim? Ala şahsiyası nedir? Muzaffer'in öz şahsiyası nedir? Şahsiyet Muzaffereddin. Ne harap hakkat derler libasına, ne iyi hakikatler derler libasına, naksı tamamdı. İyi tamamdı, ya harabaka tamamdı. Harabaka bilasına diyorlar bir zalim adamdı. Çok alem var diyor bu zalim adamdı. Naçi? Dört veziri var imiş, her dördünü hapsedi. Ya harap. Birinci vezirin harranan getirir özüyle. Ha? Burada İbn Miqdar derler basına. Vezir eder sonra bilasını tutar. İkinci veziri Musul xaxıdı. Getirir eder vezir tutar basın. Üçüncü veziri aynen bir xaxıdı bilasını tutar. Dördüncü veziri İbn Mustafi'di. Buna meşhurdur var. İbn Mustafi'ni de tutar. Bundan öteli diyorlar bu zalim adamı.
Dört veziri varmış, her dördünü tutup. Ne kadar şair var ise şairleri tutup. Hüsameddin el-Haciri el-Erbilini tutup. El-Mecid el-Neşşabi el-Erbilini tutup. Ne kadar kaid var ise, ne kadar emir var ise tutup.